Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gariban Ferrari çizeceğiz dedemle beraber. Ee, arkadaşlar şunu söyleyeyim, tabii de Ferrari çizmek zor olmadığı için buradan özenerek çizeceğiz. Bu arada arkada da Discord'umuz.
Yaklaşık biraz daha.
<laughs> Evet, gördüğünüz gibi şurada e, güzel bir Ferrari.
Evet, başlıyoruz çizmeye.
Evet, çizime başlıyoruz.
Bir dakika şöyle.
Arkadaşlar bu arada e, videomuza like atmayı unutmayın. Ve bu arada artık Discord'umuza da ucuza portreler çiziyoruz. Sadece yüz T L. Yani fırsat gibi fırsat, öyle diyelim. Sence de de.
Aynen öyle. Karikatür de olabilir, tamam mı? İsteyene portre, isteyene karikatür çizebiliriz.
Zaten arkadaşlar Discord sunucumuza katılarak bu bilgileri daha detaylı bir şekilde öğrenebilirsiniz.
İsteyene karikatür, isteyene şey çizebiliriz. Tamam mı?
Portre, Atatürk portresi gibi şeyler.
Çizebiliriz. Evet, şöyle değil mi? Şöyle, şöyle, şimdi şöyle biraz da çizdik, tamam mı?
Evet.
Ha.
Evet.
İçine adam da oturtalım bir tane. Adam da oturtalım böyle içine böyle bir tane.
Evet. Şimdi bunları silip üstünden siyah kalemle mi geçeceğiz?
Silmiyoruz. Üzerinden biraz da koyulaştıracağız, tamam mı?
Tamam. Burada arkadaşlar bir saniye. Aa, kayıtta değilmişiz. Şaka arkadaşlar. Dedem böyle deyince korkuyor.
Evet, tamam mı? Çiziyoruz.
Evet. Şöyle arkadaşlar birazcık zoomlamaya çalışırsam zoomlayayım.
Evet, hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Başladık çizmeye.
Evet. Şey, e, bundan sonra da başka bir detay daha ekleyelim mi arabamıza? Evet, bir sessizlik oldu. <laughs> Değil mi dede?
Evet. Biraz sonra Ferrari uçacak.
Uçacak. Biz arkasını değişik bir roket yapalım mı? Olur mu?
Bilmiyorum.
Şöyle çekiyorum arkadaşlar. Arkasına bir tane roket yapalım. Karikatür gibi olsun. Biraz ya, zaten karikatür de biraz daha karikatüre benzemesi için dedim.
Zaten karikatür bu, tamam mı?
Ha bu arada arkadaşlar beş Ocak olmuş ama herkese e, mutlu yıllar. Bir Ocak'ta video çekemedik. Herkese mutlu yıllar değil mi dedeciğim?
Evet.
İnşallah bu yılda şu ettiminin koronası biter arkadaşlar.
Eski de böyle değil mi? Yamalı değil mi? Eski olduğu için yamalı.
Evet.
Tabii karikatür olduğu için değil mi?
Evet.
Bunlar böyle olabilir.
Evet, normal hali şöyle bu arada.
Aha.
Normal halini de çekeyim dedim. Normal hali böyle. Biz karikatüre benzettiğimiz için yama çiziyoruz bir de.
Hı. Evet.
Evet.
Arabaya da yama yapalım mı?
<laughs> Olur.
Şöyle araba, arabaya da yama yapalım.
Gayet güzel, komik bir resim oldu. Evet.
Arabadan ses geliyor böyle. Var diye ses çıkıyor, tamam mı?
Var. Bu arada bilgisayar kapanıyor arkadaşlar.
Var, var,
Har.
var diye ses çıkıyor.
Bu arada yarın Konya Konya'da hava durumu on iki derece.
Arabanın araba ara, araba hızlı gidiyor değil mi? Bunlar da arabanın hızlı işaretleri değil mi?
Evet, arabamız çok hızlı oldu. Dedim şöyle çevirebilir misin?
Hatta araba birazcık değil mi böyle e, havada gitsin değil mi? Çok hızlı olduğu için değil mi?
Evet. Var.
Şurası yer olsun şurası da.
Evet. Birazcık daha zoomlaştırayım arkadaşlar.
Oldunuz mu?
Ve evet. <clears throat> Arkadaşlar kısa ve güzel bir video oldu, onu söyleyeyim.
Hı.
Ee, gördüğünüz gibi Gariban Ferrari. Ee, bugünlük bu kadar arkadaşlar, cidden güzel bir video oldu. Bu arada
Yarın da başka bir video çekeriz. Kamyon.
ha?
Yarın da başka bir arabanın şeysini çizeriz, tamam mı?
Tamam, yarın da Lamborghini çizmeye çalışalım arkadaşlar.
Ha, onu çizelim.
Ee, araba çizimlerine de başlıyoruz. Ve arkadaşlar e, <clears throat> dediğim gibi ucuza portreler çizilir. Şöyle göstereyim. Gördün.
Arabaya da Nazım yazalım şu üstüne.
Ee, bir de imzamızı da atalım mı dedi resmi.
Dur, araba, arabanın içerisine Nazım yazalım üstüne, tamam mı?
Plakası.
Yok, arabanın üstüne Nazım yazmışlar böyle, tamam mı?
<laughs> Tamam.
Ha.
Şuraya da kendi imzanı at dedi.
Biraz da kendi imzamızı atalım bakalım. Başkaları sahip çıkmasın değil mi?
Evet, mühürleyelim resmimizi.
Mehmet Özkendirci imzamızı atıyoruz.
Resmimizi mühürlüyoruz.
Bugünlük bu kadar.
Evet.
Yarın buluşmak üzere.
Arkadaşlar gerçekten çok güzel bir video oldu. Ee, umarım yarın da yeni video gelir arkadaşlar. Ee, umarım videoyu beğendin, beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.